E Y T, emeklilikte yaşa takılanlar, emeklilikte yaşa takılanlar Federasyonu var, onu biliyorsunuz. Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Baran Özüpak demiş ki bunun tekrar gündeme getirilmesi tamamen seçim yatırımıdır demiş. Bir izleyelim bakalım ne çıkacak.
Emeklilikte Yaşa Takılanlar Federasyonu Yönetim Kurulu Başkanı Gönül Boran Özüpak, Diken nokta com nokta tr'ye açıklamalarda bulundu. Özüpak, sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda yapılan düzenleme ile dört milyon sekiz yüz bin kişinin emekliliğinin kaldığını belirtti. E Y T düzenlemesiyle ilgili bizimle kimse irtibata geçmedi dedi. E Y T için Avrupa ülkelerinin örnek gösterilmesine ilişkin de konuşan Özüpak, Almanya, Finlandiya modelleri gibi koşullu E Y T yasaları yeni mağduriyetler yaratır. Kuşa çevrilmiş maaşlar kuşun yavrusuna çevrilmiş olur dedi. Özüpak, E Y T'nin gündeme getirilmesini ise seçim yatırımı olarak gördüğünü belirtti.
Topluluğun bir ferdi olarak
Aylık bağlanma oranlarının yüzde yirmi sekizlere kadar düştüğünü söyleyen Özüpak, aylık bağlanma oranlarını insan onuruna yakışır hale getirmeliler dedi.
Çanakkale içinde Aynalı Çarşı.
Evet, bu tabii eski mitingden görüntüler. Tabii şu var yani e, evet e, bir Gönül Hanım'dı değil mi? Evet, Gönül Boran Özüpak Hanım. Gayet güzel söylüyorsunuz, seçim yatırımı. E, tabii seçim yatırımı zaten ama hani şimdi sizler de bugüne kadar hani biz sorun çözülmezse oy moy yok diye çıktınız ortaya. Şimdi mesela bunu yapıyor. Tabii burada bence biz oyu vereceğiz filan deyin. Sonra ister verin ister vermeyin ama yani bunlar tabii seçim yatırımı. Çünkü zaten ona ayarlanıyor ve belki de bu kozu oynayacak Tayyip Erdoğan. Yani elinde birkaç koz var. Bir memur maaşları, emekli maaşları, E Y T, hatta belki